Merhabalar, bugün sizlere tarihte otuz Ekim günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl bin yedi yüz elli yedi Osmanlı Padişahı üçüncü Mustafa'nın tahta çıkışı. Yıl bin dokuz yüz beş aspirin ilk kez satışa sunuldu. Yıl bin dokuz yüz on sekiz Çekoslovakya'da Cumhuriyet ilan edildi. Yıl bin dokuz yüz on sekiz Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkan Osmanlı İmparatorluğu ile galip devletler arasında Mondros Mütarekesi imzalandı. Yıl bin dokuz yüz yirmi Kars'ın Kurtuluşu, Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir Paşa komutasındaki ordu, büyük bir zafere imza attı. Yıl bin dokuz yüz yirmi Avustralya Komünist Partisi Sydney'de kuruldu. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç Mustafa Kemal Paşa, Başbakanlığa İsmet Paşa'yı atadı. Yıl bin dokuz yüz otuz yedi Ankara Gar Binası törenle açıldı. Yıl bin dokuz yüz kırk iki İngiliz ordusu, El Alamein'de Alman ordusuna karşı saldırıya geçti. Yıl bin dokuz yüz elli altı Birleşik Krallık ve Fransa, İsrail ve Mısır'a Süveyş Kanalı'nı on iki saat içinde terk etmelerini bildirdi. Yıl bin dokuz yüz altmış Birleşik Krallık'ta ilk başarılı böbrek nakli Michael Woodruff tarafından gerçekleştirildi. Yıl bin dokuz yüz altmış bir Sovyetler Birliği, Arktik Okyanusu'nda yer alan Novaya Zemlya takımadasında elli sekiz megaton gücünde bir hidrojen bombası denemesi yaptı. Bu dünyada meydana gelmiş insan elinden çıkmış en güçlü patlamaydı. Yıl bin dokuz yüz altmış bir Türkiye ve Almanya resmi işçi alım anlaşmasını imzaladılar. Yıl bin dokuz yüz yetmiş Vietnam'da son altı yılın en şiddetli muson yağmurları, iki yüz doksan üç kişi öldü, iki yüz bin kişi evsiz kaldı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş üç Boğaziçi Köprüsü, Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk tarafından açıldı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş dört Muhammed Ali, Kinshasa Zaire'de George Foreman'ı yenerek tekrar Dünya Ağır Sıklet Boks Şampiyonu oldu. Yıl bin dokuz yüz seksen Bülent Ecevit, C H P Genel Başkanlığından istifa etti. Yıl bin dokuz yüz seksen El Salvador ve Honduras sınır ihtilaflarına son veren bir barış antlaşması imzaladılar. İki ülke bin dokuz yüz altmış dokuzda aralarında yaptıkları bir milli futbol maçından sonra tarihe futbol savaşı olarak geçen beş günlük bir savaşa tutuşmuşlardı. Yıl bin dokuz yüz seksen üç Erzurum ve Kars'ta meydana gelen depremde, bin üç yüz otuz kişi öldü, beş yüz otuz dört kişi yaralandı. Yıl bin dokuz yüz seksen üç Arjantin'de yedi yıllık askeri rejim sonrasında ilk demokratik seçimler yapıldı. Yıl bin dokuz yüz seksen dört Cumhurbaşkanı Kenan Evren, Mürted'de uçak fabrikasının temelini attı. Yıl bin dokuz yüz doksan beş Kanada'nın Quebec eyaletinde özerklik isteyenler, bu konuda yapılan halk oylamasını kıl payıyla kaybettiler.
Kazansalardı Quebec'in Kanada'dan bağımsızlığı için görüşmelere başlayacaklardı. Yıl iki bin yirmi Ege Denizi'nde altı virgül dokuz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.